Yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sonoyuncu Titanyum'da arkadaşlar 1.4 ne zaman geliyor videosu karşınızdayım arkadaşlar. Evet, doğru diyorsunuz, 1.4 ne zaman geliyor? Şimdi bazı arkadaşlarımız düşünüyor, abi 1.4 1.4 ne zaman geliyor, ne zaman geliyor? Arkadaşlar 1.4 çok yakın zamanda geliyor. Bu sonu yani sonoyuncu YouTube kategorisinde artık sonoyuncu video olabilir. Çünkü çok yakın zamanda Titanium 1.4 geliyor. Yani 1.5 ne zaman gelir inşallah videolarda gelir ama şimdiki dediğimiz gibi 1.4'te neler gelecek? En önemli kurallarımızdan birisi bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz ne olacak, neler eklenecek, neler kaldırılacak veya neler eklenebilir gibi şeyler. Dikkat, bu videoda kendi görüş açım olarak söylüyorum. Yani sizlere bu eklenecek demiyorum. Sadece bunlar eklenebilir ve bunlar benim bir görüşüm. <coughs> Evet. İsterseniz şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle buradan işte şöyle söyleyeyim, dümdüz geldiğimiz zaman burada görüyorsunuz kaptanımız var. Kaptanımıza yeni iki tane çok güzel bir dünya eklenecek. Biliyorsunuz oyuncular artık canı sıkıldığı için Astra'ya getirmişlerdir. Getirmişti kurucular işte. Şimdi kurucular geldi. İşte kurucular değil, Astra geldi. Şimdi bununla birlikte bir premiumlu dünya, iki daha da yeni bir işte oyuncuların girebildiği Astra, Sancak, Velana işte gibi gibi dünyalara gidebilecekleri bir tane dünya gelecek. İsimlerini tam bilmiyorum. Yani eklenecek. Belki Nether veya Pandora gibi başka bir tane daha işte PvP atabileceğimiz yer eklenecek. Bu benim bir görüşüm. 100 yani %100 demeyeyim, PvP atabileceğimiz bir tane yer eklenecek. Nether, Pandora. Biliyorsunuz bizim bir tane duellomuz var. İşte bunlar var. Bunlar gibi başka bir tane daha eklenebilir. Bu benim görüş açım arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buradan. Bakın burada 3 tane 1.4 diyen şeylerimiz var. Bunlar ne olur? Bunlar şey olur belki takas yapabiliriz veya başka bir yerler olur. Veya bir yerlerde eventler falan olur. Bunları tam bilmiyorum. Bunlar için dediğim şey bence takas eklenebilir. Mesela bir tane taş verirsin, iki elmas verir gibi. Onun gibi şeyler eklenebilir. Burada görmüşsünüz. Burada tuvalet vardı eskiden, şimdi yok. Yakında Zindan Gardiyanı. Zindan Gardiyan'la neler eklenecek? Şimdi tam olarak arkadaşlar şöyle sol üstte gördünüz. Bunlar eklenecek. Yani bunlar benim görüş açım olarak görüyorum. Burada etkinlikler var. Biliyorsunuz etkinlikler en son tahminen bir yıl bile oldu. Bir yıl önce etkinlik oldu. Yani 1.4'ten sonra kurucular belki eventlere biraz abanabilirler. Yani biraz Nasıl söyleyeyim sizlere, eventleri yapabilirler. Çünkü tam tamına bir sene önce event yapıldı ve yani event yok başka. Şöyle söyleyeyim. Ya buranın limanın işte değişebilmesi düşünmüyorum. Çünkü yani nedenini söyleyeyim sizlere. Çünkü daha yeni değişti. 1.3'te değişti diyebiliyorum. Yani 1.3'te değiştiği için çok da bir şey görmüyorum. Görev ustası işte normal. Belki de görevler eklenebilir. Ama bir şey diyeyim. Şimdi görevlerde biliyorsunuz bazıları bug'daydı. Şimdi görev diyeyim. Görev bilgi yok muydu ya? Bilgi. Menü diyelim. Menü. Görev. Görevleri yok. Yok yani yok. Bir yerden bakıyorduk görev gibi bilgi ama. Bak abi üstüne tıkladığımız zaman. Neyse. Biliyorsunuz oltacıdan mesela şöyle söyleyeyim. 25 seviyesinde bir bug vardı. 25 seviye olamıyorduk. Yani yapamıyorduk ne yapsak bile. Artık o düzelecek. Belki de yeni bir görevler eklenebilir. Onu söyleyeyim şimdiden sizlere. Yani görevci düzeldi. Burada sorular geldi. Zindan Gardiyan'a geldi. Kutucu Furkan'a geldik. Kutucu Furkan arkadaşlar bence kozmetikler bir tık pahalı olup oyunculara satılabilir. Niye? Çünkü şöyle söyleyeyim. Menü dediğim zaman işte burada sıralama dediğim zaman en çok parası olduğu zaman bakın arkadaşlar 300M, 100M, gördüğünüz gibi deli gibi, yani lirasında <clears throat> 100M var. Bakın 100M gibi konular ve piyasalar çok büyük. O yüzden arkadaşlar kutucu gelecek arkadaşlar. İşte bunlar bence oyun parasıyla alınır. Burada işte elmas kasalar yine ücretli olacak. Biliyorsunuz kurucular bize kanat demişti. Sunucuya kanat eklenebilir. Eklenecek mi eklenmeyecek mi bilmiyorum. Ama eklenirse nasıl olur onu söyleyeyim. Sitede satılmaz. Sunucuda ender bir şekilde olur. O nereden çıkar diye sorarsanız arkadaşlar şeye geleyim buradan. <clears throat> Burada elmas kasa var, bir de zümrüt kasa olacak. Bunun tabii fiyatı çok pahalı olacak ve herkesin açamayacağı bir bütçede olacak ki kanat sunucuda çok olmasın. Tabii sadece kanat ve boş çıkmayacak, tabii içerisinde başka başka şeyler de olacak. Zümrüt olabilir. Zümrütün içerisinde ise kanat olabilir ve şöyle söyleyeyim buradan işte elmasa geldiğim zaman <clears throat> burada gardiyan nasıl efsanevi ise buraya bir tane kanat eklenir ama çok pahalı olur mesela diyelim. Kasanın biri 50 lira olur, 100 lira olur. Çoğu kişi açamaz ve sunucuda nadir nadir olur. Şimdi geldik spawnerlara. <clears throat> Spawner eklenebilir mi sunucuya? Yeni bir spawner. Yeni bir spawnerlara baktığımız zaman işte ben de bakıyorum zombi var, iskelet, tüm yani bildiğimiz 1.8'in tüm zararlı şeylerinden genellikle var. Şimdi söyleyeyim, Ender Pearl Nasıl söyleyeyim sizlere? Creeper, Pigman gibi şeyler eklenmeyecek. Çünkü eklenmez. Çünkü bu gerçek Minecraft'ın kendisinde yok. Neyler eklenebilir? Şimdi geldik fasulyelerin faydalarına. İki tane spawner türü eklenebilir. Ya balçık topu, çünkü piyasası gittikçe düşüyor. Balçık topu ve magma küpü işte spawner'a eklenebilir. <clears throat> Magma spawner'a eklenebilir. Bu ikisi eklenirse çok da bir yani piyasaya zorluğu bir şey olmaz. Onu söyleyeyim. Magma ve magma işte bildiğimiz slime eklenebilir. Bu eklenirse çok da piyasada kavga veya ben bunu 3 milyondan alıyorum gibi bir şeyler olmaz. Yani gardiyan kavgası gibi kavga olmaz yani. Çünkü <clears throat> düzgün bir şekilde üretildiği zaman düzgün bir şekilde yani verim yapar. Geldik başka şeylere. Biliyorsunuz yeni buz kılıcı ve alev kılıcı gibi bir şeyler ekleneceğini biliyorsunuz. Yani bunu herkes söyledi. Bence de yani kurucular öyle bir şey koymuşsa yani eklenebilir. Başka size diyebileceğim neyler var? Piyasa çok da şey olacak şimdi diyeceksiniz abi neyin fiyatı düşecek? Neyin fiyatı düşecek? Düşecek, o düşecek. Şöyle göstereyim aşçıdan. Karpuz şu an insanların üretebildiği şeyleri söyleyeyim. Karpuz, bal kabağı ve kaktüs. <clears throat> Biliyorsunuz kaktüs nerf yedi. Eskiden bilen arkadaşlar biliyor, kaktüs deli gibi para veriyordu. Yani deli gibi para verdiği için nasıl söyleyeyim, kurucular onu nerfledi. Yani o nerflemek ile birlikte karpuz ve millet kabağı yükseldi. Karpuz ve kabak nerf yiyebilir mi, yemez mi? Burada iki seçeneğimiz var. Kurucular para birimini çoğaltıp bunları sabit bir şekilde yine 0.8'den saklayabilir. Nasıl yani para birimini? Mesela şöyle söyleyeyim. Diyelim ben bir tane biliyorsunuz bakın. Şöyle söyleyeyim. Burada bak gördüğünüz gibi kakao yok. Mesela kakao satışı eklenebilir mesela. Başka var mı? Avcıda mıydı o ya? Yok bakın. Şey yok. <clears throat> Kakao yok. Diyelim bir tane kakaoyu biz bir kinasa sattık. Bir düşünün şimdi kakao farmları var mı, çalışır mı bilmem. Şimdi kurucular yüzen parayı çok az bir para gibi de gösterebilir. Ki bunu kurucular yaparlar tabii. Bir de nasıl söyleyeyim, piyasayı düşürmeye çalışabilirler. Çünkü kurucular için piyasayı düşürmek bence <clears throat> zor olur. Çünkü artık piyasada çoğu kişinin 49 claim'i var. Çoğu kişinin farmları var. Yani nasıl sancakta her 100 bloktan bir farm görüyoruz. 100 değil de 1000, 1500 blokta bir farm görüyoruz. Çünkü eski bir dünya şeyler.
Şimdi sıfırlanabilecek dünyaları diyeyim. Sadece işte şöyle söyleyeyim. Burada sancak gibi şeyler hiçbir dünya sıfırlanmaz. Şimdi bazılarının düşüncesi olur. Belki dünya sıfırlanabilir. Dünya sıfırlanabilir mi bilmiyorum. Belki yeni dünya getirmek yerine sıfırla, yani mesela diyelim sancağı sıfırlarlar. <clears throat> İçerisinde olan gün kadar sizlere gün verirler işte veya parasını öderler sizlere işte claim'in parası olarak. Claim'in item'daki, claim'in içerisindeki diyelim spawnlarınızdır, chestlerinizdir falan, onları sizin deponuza veya sizlere bir kurucular tarafından duyuru atılır veya atılmazsa da yani deponuza koyulur. Bunun yapılabilme oranı yüksek olabilir çünkü Sancak ve Yakamoz çok eski bir dünya. Ve orada yani söyleyeyim deli gibi şey var. Burada mesela arkada olan şeyleri göstereyim. Kokes var mesela, burada satılmıyor. Ama orada satılıyor işte. Dediğim gibi eklenebilecek baya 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 bir eklentiler var. Ama işte bunları kurucular doğru şey yapmaları lazım. Çünkü yakında da The Kingdoms açılıyor. Kurucular öyle bir eklenti ve öyle bir piyasayı düzgün bir hale getirmeleri lazım ki millet The Kingdoms'a değil de yine Titanium'a oynasın. Çünkü şimdi şöyle söyleyeyim, ben kendim bir sene ard arda olarak Titanium'u oynadım. Şimdi Titanium oyuncusu muyum tam sayılmıyor çünkü hem oynuyorum hem de oynamıyorum. Yani claimlerle falan uğraşmıyorum. Sadece işte giriyorum, şey yapıyorum, çıkıyorum. <clears throat> Bakın, önemli olan bu. Oyunu bırakmış arkadaşları da oyunu başlatmak lazım. Yoksa The Kingdoms'a doğru gidecekler. Çünkü eskiden sonoyuncuda diyelim diğer dünyalara girmek için şöyle söyleyeyim. Yani boş yer yoktu. Gece sabahın bu saatinde bile olsa. Çünkü geceleyin herkesi AFK bırakıyordu. Sabahleyin 7.30'da falan 7.15'te atsa bile yine doluyordu sunucu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi sunucu yine dolmuyor. Ve bu an ne anlama geliyor? Oyuncuların Titanium'u bırakması anlamına geliyor. Yani Craft Rise sonoyuncu batmıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bakın. Kurucular öyle bir eklenti ekleyip öyle bir piyasaya ele getirmeleri lazım ki işte o zaman ben bile oyuna başlayayım. Ben bile çoğu YouTuber bıraktığı gibi geri başlasın. Ben zaten yine oynuyorum. Yine sizlere böyle videolarsız bırakmayacağım. Her gün video atmaya yine devam ki. Şu an 2-3 gündür her gün video fullliyorum, atıyorum. Stok videolarım da var 2-3 tane, atamadığım günler atmaya çalışıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar 1.4 yakın bir zamanda eklenecek. 1, 1.5 hatta max 2 ay içerisinde eklenir. Yani biraz diyorum şimdi bazıları abi 2 ay. Biz bir senedir 1.4'ü bekliyoruz. Damdam bir sene değil de biz Kurban Bayramı'nda bekliyorduk aslında, şöyle bilmeyenler için. Biz Kurban Bayramı'nda yeni yılı <laughs> yeni yılı bekliyorduk. Ha değil mi? Aynen. 1.4'ü bekliyorduk. Gelmedi. Sonra gelir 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 dedik, gelmedi. Son çaremiz artık 2 ay sonra yakın bir zamanda eklenecek. Onu söyleyeyim.
Şimdi makrolara gelelim. Şimdi çünkü buraya kadar izleyen herkes açıklamaya 1.4 ile ilgili bir şey yazsın. Veya 1.4 ile ilgili değil, Kinas ile bir ilgili yazsın mesela. Ben Kinas'ı seviyorum gibi bir şeyler yazsın. Kinas ile ilgili bir şey yazan arkadaş üstüne yanına da oyun nickinizi yazın. Bir arkadaşımıza 100 RK para vereceğim. Yani bir arkadaşımıza 100k para vereceğim. Şimdi arkadaşlar ne diyorduk? Çok güçsüz makro olan kişiler var. Yani şöyle gelelim. Aktif düelde var mı? Aktif düelde yokmuş. Yani illa Pandora'da vardır. Veya Nether'a bakalım. Yani Nether'da yoktur G3 ses kullanan, çünkü neyle kullanacak G3 sesi? Dediğim gibi güç sesleri de kurucular bir şey getirebilir. Nerf mü getirir ne getirir bilmem. Bir şey getirirler. Neyse arkadaşlar, bugünlük kadar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.